Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Evet arkadaşlar, ilk dersimiz saymanın temel ilkesi. Birden başlayarak n'e kadar olan sayıların çarpımına n faktoriyel denir. 1, 2, 3, 4 nokta nokta n şeklinde gösterilir, ifade edilir. Özel olarak faktöriyelin istisnası 0 faktöriyelin 1 olmasıdır. Doğal olarak 1 faktoriyel de 1'e eşittir. Faktöriyel tanımına dikkat edersek 1'den n'e kadar olan sayıların çarpımı 1'den n-1'e kadar olan sayının çarpımını n ile çarpmaya eşittir. Mesela 3 faktöriyeli yazdığımızda 3, 2, 1 şeklinde çarpım olarak yazıyoruz. Şu iki tanesinin çarpımı aslında 2 faktöriyeldir. Bunu kısaca 3 çarpı 2 faktöriyel şeklinde ifade edebiliriz. Bu özellik bunu ifade etmektedir. 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel işlemi sonucu kaçtır? Bu işlemi yaparken genellikle matematikçiler uzun uzun çarpma işlemi sevmezler ama bu örnek için bir çarpma işlemi yapalım. 6 faktoriyel demek 6, 5, 4, 3, 2, 1 çarpımı 720 demektir. 5 faktoriyel ise 5, 4, 3, 2, 1 çarpımı 120 demektir. Aradaki farkın sonucu 600 yapar. Bu sayısal işlem yapmaya gerektiren bir soruysa bu şekilde çözülür. Ama genellikle bizim yaklaşımımız şu şekilde olur. Test sorularında böyle çıkar. Şimdi 6 faktöriyeli kural gereği az önce belirttiğimiz kural olarak şurası 5 faktoriyel. 6 çarpı 5 faktoriyel olarak yazarız. O zaman işlem ne olacak? 6 çarpı 5 faktoriyel eksi 5 faktoriyel. Şimdi çıkarma işlemi yaparken 5 faktöriyeller aynı. Bunları şöyle bir çember için alalım. Bu sanki işlem olarak şeye benziyor. 6 tane elmadan bir tane elma çıkarma işlemi. Gelene kadar 5 tane. Yani 5 çarpı 5 faktoriyel. Bu şekilde bırakır. Bu az önceki yaptığımız işlemin bir uygulaması da burada olduğu gibi sadeleştirme soruları. 10 faktoriyel artı 9 faktoriyel bölü 9 faktoriyel. İşlemin sonucu kaçtır? Bu tür işlemlerde Dikkat edeceğimiz şey küçük faktöriyel 9 faktöriyel. Dolayısıyla 10 faktöriyeli 9 faktöriyel cinsinde yazacağız. Şimdi 10 faktoriyel eşittir 10 çarpı 9 faktöriyeldir. O zaman işlemimiz ne oldu? 10 çarpı 9 faktoriyel artı 9 faktoriyel bölü 9 faktoriyel oldu. Şimdi payında 10 tane 9 faktoriyel ile 1 tane 9 faktoriyel toplayacağız. 11 tane 9 faktoriyel yapacak. Bölü 9 faktoriyel. Çarpım durumunda olduğu için 9 faktoriyeller sadeleşir. Geriye 11 kalır. Sorunun cevabı 11'dir. Şimdi bu kısa tanımdan sonra sayma işlemine geçiyoruz. Saymada iki tane yöntem var. Bunların birincisi toplama yoluyla sayma. Bir A1 işlemi N1, A2 işlemi N2, AK işlemi NK farklı yolla gerçekleştirebiliyorsun. Bu durumda A1, A2, AK işlemlerinden bir tanesini, burada dikkat etmemiz gereken şey bir tane işlem yapıyoruz. Bu önemli. Seçimi N1 artı N2 artı NK farklı şekilde gerçekleştirilebilir. Örnek olarak Veli Bey'in 3 tane kısa kollu, 4 tane uzun kollu gömleği vardır. Veli Bey bu gömleklerden bir tanesini giymek istese kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi dikkat ederseniz toplama yoluyla sayma yöntemine uyuyor bu. Neden? Çünkü iki tane farklı işlem var. Bu işlemlerden bir tane seçecek. Birinci işlem kısa kollu gömlek seçmek. İkinci işlem uzun kollu gömlek seçmek. Dolayısıyla kısa kollu gömlek 4 farklı durumda seçebilir. Uzun kollu gömlek 3 farklı durumda seçebilir. Yani toplamda 7 farklı seçim hakkı vardır. Çarpma yoluyla sayma işlemi. A1 işlemi N1, A2 işlemi N2, AK işlemi NK farklı yolda gerçekleştirebiliyorsun. Buraya olan kısmı toplama ile saymaya aynı. Bu durumda A1, A2, AK işlemleri sırasıyla, bakın burada 1, 2, K tane işlemlerin hepsi de gerçekleştiriliyor. Sırasıyla gerçekleştirmek istenirse bu iş gerçekleştirme N1, N2, NK farklı şekilde elde edilebilir. Bu uygulaması en yaygın olan kural.
Şimdi bu kural bakımına bakarsak Ayşe'nin 2 tane işlemi var. Ayşe'nin 3 farklı defter, 4 farklı kalem vardır. Ayşe bir defter ve kalem seçimi kaç farklı şekilde yapabilir? 2 tane işlem var. 1. Defter seçmek. 2. Kalem seçmek. Bu iki işlemi de yapıyor mu? Yapıyor. Neden? Bir tane defter ve bir tane kalem alıyor. Defter seçimini 3 farklı seçenek arasında gerçekleştirecek. Kalemi ise 4 farklı seçenek arasında gerçekleştirecek. O halde 3 çarpı 4 o da eşittir 12 farklı şekilde yapabilir. Buna yeni adıyla kombin oluşturabilir deniyor. Sayma yöntemlerinde pratik olarak faydalı bir yöntem de bunun ağaç grafiğini çıkarmaktır. Ağaç grafiğinin özelliği birbiriyle bağlantılı olacak işlemler ve sırası olacak. Birinci işlem, ikinci işlem, üçüncü işlem gibi. Bu sırası gerçekleşmesi durumunda, sıralı işlemlerin gerçekleşmesi durumunda bu işlem ağaç grafiğiyle gösterilebilir. En son düğüm noktası yapılan işlemi gösterecektir. Bunu şöyle bir örnek üzerine gösterelim. Cemil'in 3 matematik, 2 fizik kitabı vardır. Cemil kitapları arasından bir matematik, bir fizik kitabını kaç farklı seçilebilir? Şimdi önce bir başlangıç düğümü oluşturuyoruz. Başlangıç düğümünden birinci işlem matematik kitabı seçmek. Matematik kitabı 3 tane. 3 tane olduğu için 3 farklı dal çıkarıyoruz. Buna matematik 1, matematik 2, matematik 3 diyelim. İkinci işlem fizik kitabı seçmek. Fizik kitabı iki farklı kitap arasında seçecek. Şimdi M1, M2, M3 düğümler. Her düğümden sonra iki tane yaprak çıkarıyoruz. Buna da fizik 1, fizik 2, fizik 1, fizik 2, fizik 1, fizik 2 diyoruz. Şimdi bakın başlangıç düğümü burası. İlk işlem için işlemdeki durum sayısı kadar yaprak çıkardık. Ondan sonra bunları düğüm olarak aldık. Daha sonra ikinci işlem iki tane durum içerir. Her birine iki tane yaprak çıkardık. Ve düğümler yazdık. F1, F2, F1, F2, F1, F2. Ha, dikkat ederseniz mesela birinci durum M1, F1'i ifade ediyor. İkinci durum M1, F2. Üçüncüsü M2, F1, M2, F2, M3, F1, M3, F2'yi ifade ediyor. Ha, dolayısıyla kaç tane düğüm oluştu en sonunda? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oluştu.
Dolayısıyla 6 farklı şekilde seçim yapabilirmiş. Bu daha sonra olasılık konusuna geldiğimizde uygulayacağımız yöntemlerin bir tanesi. Şimdilik bu kadar tanımını vermek yeterli. Şimdi gelelim biraz daha farklı durumlar için bir örneğe. Yukarıdaki şemada A, B ve C şehirleri arasındaki yollar verilmiştir. Verilen bilgilere göre A şehrinden B şehrine kaç farklı yol vardır? Şimdi bir kişi A'dan C'ye gitmek için, pardon burada B değil C olacaktır şurası. A şehrinden C şehrine kaç yol vardır? Bir kişi A'dan C'ye gitmek için önce iki tane seçeneği var. Bir, A, B, C yolunu tercih etmek. İki, direkt A'dan C'ye gitmek. Şimdi A'dan B'ye uğrayıp C'ye gitmek isterse A'dan B'ye 3 yol var. B'den C'ye 2 yol var. 6 tane farklı seçim hakkı var. Bunu istemezse A'dan C'ye direkt gideyim derse A'dan C'ye direkt giden 2 yol var. Dolayısıyla B'ye uğrayarak 6 yolu var. B'ye uğramadan da 2 yolu var. Toplam 8 farklı yolla A'dan C'ye gidebilir demektir. Cevabımız da B şıkkı olur. Bu sayma problemlerin tipik örneklerin bir tanesi sayı yazma problemidir. 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesindeki rakamlar kullanılarak 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Rakamları farklı 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi burada bakın, birinci dikkat edeceğim şey rakamların farklı olup olmadığını söylemek önemlidir. Dolayısıyla A şıkkını yazarken hiçbir koşul yok. Direkt 3 basamaklı bir sayı yazacağız. Şimdi yalnız dikkat edeceğim şey şu var. A'da hiçbir koşul yok dedik ama aslında gizli bir koşul var. Ne var? Bir sayının 3 basamaklı olması için matematik bilgimiz bir yüzler basamağı sıfırdan farklı olacak demektir. Dolayısıyla en soldaki basamakta koşul var. Dolayısıyla yüzler basamağı 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarından bir tanesi olabilir. Yani 5 tane seçim hakkımız vardır yüzler basamağı için. Sıfır yazamayız. Diğer basamaklarda koşul var mı? Yok. Dolayısıyla diğer basamaklar 6 tane rakamdan seçilebilir. Dolayısıyla bu sonuç nedir? 5, 6, 6'nın çarpımı 180. Yani 180 tane sayı yazılabilir demektir. 3 basamakla. Şimdi B şıkkına geldiğimizde Rakamlar farklı olacak. İlave bir tane daha koşul oldu. Şimdi rakamlar farklı dediğimizde önce A şıkkında olduğu gibi yüzler basamağı 5 farklı rakam arasında seçilir. Rakama farklı olacağı için onlar basamağında 5 tane rakam kullanabiliriz. Neden? Çünkü 6 tane rakamdan bir tanesini buraya kullandık. Yüzler basamağına. Geriye 5 tane kaldı. Buraya 5 yazdık. Yüzler basamağına bir rakam kullandık. Onlar basamağına bir rakamda 2 tane kullandık. Geriye kaldı 4 tane rakam. Dolayısıyla birler basamağı da 4 farklı rakam arasından seçilebilir demektir. Yani 100 tane sayı var. 100 nasıl ettik? 5 çarpı 5 çarpı 4. 100 yapar. Şimdi soruyu biraz daha karıştıralım. 0, 1, 3, 5, 8, 9 kümesindeki rakamı kullanarak 3 basamak kaç çift sayı yazabilir? Soruyu tam okuyalım. Bir koşulu atladığımız zaman sonuç farklı çıkar. Şimdi A şıkkını ele alalım. A şıkkına başladık. A şıkkında kaç tane koşul var? 1. Rakamları farklı olacak koşul var. 2. Çift sayı koşulu var. 3. 3 basamaklı sayı diyor ya. Yüzler basamağına 0 olmaması koşulu var. Şimdi yüzler basamağına 0 gelmeyecek. Çift sayı olacak. Birler basamağına 0 veya 8 olacak. Bunu ikiye ayırırız. 1. Birler basamağına 8 gelebilir. Birler basamağına 0 gelebilir. Niye? Çünkü bir sayı çift sayı olacak ya. 0 ve 8. 0 ve 8 niye ayırdım? Ben 3 basamak sayı yazacağım zaman birler basamağına yazacağım sayıyla yüzler basamağına yazacağım sayı çakışacak. Şimdi 8'i buraya kullanıp bir tane durum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 rakamdan bir tanesini kullandık. Buraya 0 gelemez. 1, 3, 5, 9'dan bir tanesi gelecek 4. Yüzler basamağına, birler basamağına 8 yazdık. Bir tane durum. Yüzler basamağı 0 gelemez. Hangi sayı gelecek? 1, 3, 5 ve 9'dan bir tanesi gelecek. Yani 4 tane durum var. Kaç tane rakam kullandık? Birler basamağına 1, yüzler basamağına 1 olmak üzere 2 tane. Geriye kaldı 4. Ne oldu geriye? 16 tane sayı oldu. Şimdi geldik şuraya. Yüzler, birler basamağına 1, 0 yazdık 1. 0 kullandık artık. Yüzler basamağına dikkat etmeye gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü yüzler basamağına sıkıntı çıkar, sayı kalmadı. 5 tane buraya yazabiliriz. 4 tane buraya yazabiliriz. 5, 4 niye seçtik? Birler basamağına bir rakam kullandık. Listede 5 tane rakam kaldı. Birler basamağı, onlar basamağı 2 tane kullandık. Listede 4 tane sayı kaldı. Bu da toplamda 20 yapar. Toplarsak 36 eder. Dolayısıyla rakamlara farklı 3 basamaklı 36 tane çift sayı yazılmış.
Şimdi geldik B şıkkına. Şimdi B şıkkında 300'den büyük kaç çift sayı yazılır? 300'den büyük olacak. Bir de çift olacak. Yine iki tane durumu ayırdık. Birler basamağına 8 yazdık. Yüzler basamağına, şimdi 300'den büyük olacak ya. 3, 5 ve 9 gelecek. 3 tane sayı gelir. Buraya bir tane sayı geldi. 2 taneyi kullandık. Şurası 4 olacak. Niye? Çünkü rakamları farklı demiyor. 300'den büyük kaç çift sayı yazılabilir? Birler basamağına bir tane geldi. Yüzler basamağına 3, 5, 8, 9'dan bir tanesi gelirse olur. Geriye ne kaldı? Onlar basamağı. Onlar basamağı kaç farklı sayı arasından seçilir? 6 tane. 4 kere 6 24. Dolayısıyla birler basamağı 8 olan 24 tane çift sayı var. Birler basamağı 0 olan kaç tane sayı olur? Buraya bir tane 0 yazdık, bir durum. Şimdi 300'den büyük olacak 4 durum burada var. Şimdi buraya 0 yazdık ya. 0 buraya yazabilir miyiz? Yazamayız. Niye? Çünkü 300 olursa 300'den büyük çift sayı yazabildik. 3, 5, 8, 9. 4 tane sayı var. 6 tane sayı buraya yazdık. 4 kere 6 24. Ama bu 24 tane sayı arasından bir tanesi de 300 olabilir değil mi? Olabilir. Dolayısıyla burada 23 tane sayı vardır. 300'den büyük olacak. Toplam 47 sayı olur. 2, 5, 8, 9 kümesindeki rakamları kullanarak 4 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi 4 tane rakam var. Bu 4 rakamın 4 basamak sayısını yazacağız. Şimdi burada dikkat edeceğimiz konu şu. 0 var mı? Yok. Tek şart nedir? Rakamlar farklı olması. Buraya 4 tane farklı sayı gelir. Bir tanesi kullandık, 3 tane buraya kaldı. Bir tanesi daha kullandık, buraya 2 tane kaldı. En son buraya bir tane kaldı. 4, 3, 2, 1'in çarpımı 24 tane yapar. Ha, pratik olarak bu çok karşılaşacağımız bir durum. N tane nesne var. Burada n tane rakam var. 4 tane rakam var. Bunların hepsine sıralaması yapacaksak farklı sıralama sayısı 4 faktöriyeldir. Klasik sorulardan bir tanesi. 4 tane mektup 6 tane posta kutusuna kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Bunu değiştirip değiştirip tekrar tekrar soruyorlar. Yani biz buradan bir tane sonra mektup problemini aldık. Şimdi birinci mektup 6 taneden bir tanesini gönderebilir. 6 farklı durum var birinci mektup için. İkinci mektuba geldik. Bunun için de 6 tane durum var. Üçüncü mektup için de 6 tane durum var. 6 kutudan bir tanesi alır. Dördüncü mektup için de 6 tane durum var. Yani 6 üzeri 4 farklı şekilde tercih yapılabilir. Ha, burada önemli olan şey şu. Bir posta kutusuna mektup atılmayabilir. Birden fazla mektup atılabilir. Hiçbir şart yok. Tek özellik şu var. 4 tane mektup var.
İşlem bittiğinde bütün mektuplar posta kutusuna gönderilmiş olacak. Yani her bir mektup için 6 tane tercih var demektir. Bu da 6 üzeri 4 cevabımız olur. Evet. Bu seansımız sona erdi. İlginiz için teşekkür ederiz.